Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate.io borsasının hazırlamış olduğu bir Futures Trading yarışmasından bahsedeceğim. Arkadaşlar bu yarışmada gerçekten çok güzel ödüller kazanabilirsiniz. Bir vadeli işlemler yarışması, yani kaldıraçlı işlemler Futures yarışması. Burada bizim de Tekno Crypto olarak bir takımımız var. Bizim takımımıza gelerek burada Futures'ta işlem yaparak ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Birazdan şimdi sizlere etkinliğin detaylarından bahsedeceğim. Bakın ana sayfada da zaten gözüküyor. 5 milyon dolara kadar ödülü olan bir yarışma 2022 WCTC S2 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi bu etkinliğin detaylarından bahsedeceğim. Futures Ticaret Yarışması Dünya Kupası. Burada 5 milyon dolara kadar ödül, ayrıca NFT'ler gibi yine farklı ödüller de olacak arkadaşlar. Katılımı da çok kolay, birazdan anlatacağım. Öncelikle Gate.io borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Buradan mail adresinizi yazacaksınız, bir şifre belirleyeceksiniz. Burada otomatik olarak yönlendirme kimliği size çıkacak. Kabul et diyerek burada kayıt ol butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi üyeliğinizi oluşturduktan sonra etkinliğin detaylarına bakalım. Arkadaşlar etkinliğe ulaşmak için bakın ana sayfada sol tarafta bir competition kısmı var. Buradan ulaşabilirsiniz. Veya yine buradaki ana sayfadaki bu kısımdan da yine yarışmaya ulaşabilirsiniz. Tıkladığınız zaman sizi yarışma sayfasına yönlendiriyor arkadaşlar. Şimdi buradan devam edelim, yarışmaya bakalım. 2022 WCTC World Cup Trading arkadaşlar. Burada Futures Ticaret Yarışması Dünya Kupası 5 milyon dolara kadar bir ödül havuzu olduğunu söylüyor. 5 gün sonra yarışma başlayacak. Şimdi burada arkadaşlar katılımcı sayısına göre ödül havuzu artacak. Yani katılımcı sayısı ne kadar çok olursa ödül havuzu da ona istinaden daha çok olacak. Şu anda katılımcı sayısı bakın 7636 katılımcı varmış. Bu da şu anki ödül havuzu 120 bin dolar olduğunu söylüyor. 100 bin kişi eğer katılım sağlarsa ödül havuzu 5 milyon dolar olacağını söylüyor arkadaşlar. Şu anda ödül havuzu 120 bin dolar. Gerçekten güzel bir ödül havuzu var. Buradan payımızı alabiliriz bizler de. Şimdi burada öncelikle bir ödüller neler kazanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonrasında yarışmaya nasıl katılım sağlarsınız? Benim buradaki grubuma nasıl katılırsınız? Takımıma. Bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar aşağı geldiğimizde öncelikle bakın yarışma ödüllerine bir bakalım. Yarışma ödüllerine baktığımızda burada sınırlı sayıda NFT ödülleri kazanabilirsiniz. Bakın yarışma sırasında kümülatif vadeli işlem hacminde ilk olarak 100.000 USDT'ye ulaşan kullanıcılar rastgele Fractional Match NFT'leri veya toplam 2000'lik sınırlı sayıda NFT alacaklar diyor. Bakın burada bu tarz NFT'ler olacak ve bu NFT'leri alma hakkına sahip olabileceksiniz 100.000 dolar işlem hacmine ulaşan kullanıcılar. Onun haricinde şanslı çekilişler olacak arkadaşlar. Bakın burada şanslı çekilişlere baktığımızda Burada bakın başlangıç şanslı çekiliş 8. ayın 26'sından 9. ayın 16'sına kadar arkadaşlar. Burada bazı ticaret görevleri olacak. Bu görevleri tamamladığınız zaman buradan çevirme hakkına sahip olacaksınız ve buradan VIP seviyesi kazanabiliyorsunuz. Random NFT kazanabileceksiniz. Yine burada özel sınırlı sayıda olan NFT'lerden kazanabileceksiniz. Shiba Token, Dogecoin, ondan sonra burada yine 1000 dolar, 200 dolar, 50 dolar, 5 dolar, 1 dolar gibi burada vadeli işlem bonusları kazanabiliyorsunuz veya pointler kazanabiliyorsunuz. Bunları işlemlerinizde kullanabileceğiniz ödüller. Bunun gibi birçok ödül kazanabileceksiniz buradan çark çevirerek. Aynı zamanda yine bir takıma katılarak takımdaki sıralamanıza göre de buradaki 120 bin dolarlık ödül havuzundan da yine yararlanma şansınız olacak arkadaşlar. Peki şimdi yarışmaya nasıl katılacaksınız? Siz ilk defa buraya geldiğiniz zaman yarışmaya bireysel veya takım olarak katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Siz takımı seçerseniz eğer buradan benim takımıma katılmayı seçeceksiniz. Benim takımım da bakın şöyle göstereyim hemen. Zaten ben direkt açıklama kısmında link koyacağım. O linke tıkladığınız zaman takım linkine direkt katılımınızı oradan sağlayabilirsiniz. Burada bakın Tekno Crypto arkadaşlar, Gate.io Futures Türkiye. Bu şekilde bizim takımımızın adı Tekno Crypto. Buradan takımımıza katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Takımda en az 5 kişi olmamız gerekiyor. Şu anda kurucu olarak bir ben varım. 4 kişi daha gelmesi bizim yarışmaya katılmamızı sağlıyor. Bu şekilde gelin arkadaşlar. Futures'ta işlem yaparak buna göre kazanç sağlayalım bizler de. Buradaki ödül havuzundan karımızı alalım. Ben direkt dediğim gibi grubun linkini açıklama kısmına koyacağım. Oraya tıkladığınız zaman katılım sağlayabilirsiniz Gate.io Futures'taki benim buradaki takımıma. Ancak arkadaşlar yarışmaya katılabilmeniz için Futures hesabınızda en az 200 USDT olması gerekiyor. Şimdi bunun için de hemen şöyle spot hesabımıza geleceğiz. Bakın cüzdanlar kısmından, fonlara genel bakış kısmından geliyorsunuz. Burada şimdi spot hesabınızda en az 200 USDT Tether olması gerekiyor. Sonrasında bu Tether'leri sözleşme hesabınıza yani futures hesabınıza transfer işlemi yapmanız gerekiyor. Yarışmaya katılım sağlayabilmeniz için. Bunun için de bakın türevlere gelirsiniz. Buradan USDT M vadeli işlemler bakın buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Buraya geldiğimizde burası Futures'ın bulunduğu ekran. Burada hesap bakiyesi kısmı var bakın sağ altta varlıkların olduğu kısımda fon transferi diyeceksiniz. Daha sonrasında spot hesabınızdan vadeli işlemler hesabınıza buradan en az 200 USDT transfer işlemi yapacaksınız arkadaşlar. Ben zaten yaptım. Gördüğünüz gibi şu anda benim burada futures hesabımda 264 dolar var arkadaşlar. Yani 200 dolar göndermeden ne bireysel ne de takım olarak takıma katılamıyorsunuz. Yani takıma katılmanız için öncelikle 200 dolarınızı buradan futures hesabınıza aktaracaksınız. Daha sonrasında takıma katılabiliyorsunuz. Bunu aktardıktan sonra, takıma katıldıktan sonra bunu tekrar fon transferi deyip vadeliden spot hesabınıza geri gönderebilirsiniz arkadaşlar. Yani fonlarınız herhangi bir şekilde kilitlenmiyor. Bunu tekrar gönderebilirsiniz. Ancak yarışma başladığında işlem hacmi yapmanız gerekiyor ödül kazanabilmeniz için.
Bu şekilde bunu buraya dediğim gibi göndereceksiniz 200 dolar. Sonrasında da benim takımıma katılıp bekleyeceksiniz arkadaşlar. Burada yarışma başladıktan sonra burada Futures'ta işlemler yapmaya başlayacağız ve buna göre kar oranımıza göre belirli bir sıralamamız olacak. Takım sıralamasına göre de burada ödüller kazanabileceğiz. Bakın 4 milyon dolara kadar ödül havuzu diyor arkadaşlar takım yarışmasında. Burada çekilebilir, bakın 300 dolar, 1000 dolar gibi burada farklı farklı ödüller olacak takım yarışmalarında. Bu yüzden bizim takımımıza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde bu yarışmayı anlatmış oldum. Yani benim takımıma katıldıktan sonra yarışma başladığında yapmanız gereken tek şey vadeli işlemlere geleceksiniz ve burada bir işlem hacmi oluşturacaksınız. Kar elde edeceksiniz. Burada işlem yaptığınız için takımımız üst seviyelere gelecek ve belirli bir derece yaparsak da eğer bu ödül havuzlarından yararlanmış olacağız arkadaşlar. Yine yeni gelişmeler olursa gelişmelerle ilgili videolar çekerim. Bu şekilde sizlere Gate.io'nun hazırlamış olduğu Futures ticaret yarışmasını anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.